Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın o güzel hayatını hep beraber okumaya devam ediyoruz. Hicretin on birinci yılında Allah Celle Celaluhu Müslümanlara hacı farz kıldı. Artık bundan sonra Kabe'yi tavaf etmek, haccı olmak Allah'ın Müslümanlara bir emri oldu. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu yıl Müslümanlarla beraber Mekke'ye gidip haccı olmak istiyordu. Fakat Mekke'de henüz Müslüman olmamış bazı müşrikler yaşıyorlardı. Ve hac mevsiminde bu müşrikler de gelip Kabe'yi tavaf ediyorlar. Uygunsuz bir şekilde tavaf ettiklerinden dolayı Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu sene hacca gitmeyi erteledi. Hicretin dokuzuncu yılında Medine'den Mekke'ye gidip haccı olmak için bir kafile hazırlandı. üç yüz kişilik bir kafile. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu kafilenin başkanı olarak Hazreti Ebu Bekir'i atadı. Hazreti Ebu Bekir'e hacda ne yapmaları gerekiyorsa öğretti ve onu kafilenin başkanı olarak, imamı olarak tayin etti. Hazreti Ebu Bekir üç yüz Müslümanla beraber Medine'den yola çıkıp Mekke'ye doğru gittiler. Onların gidişinden kısa bir süre sonra Allah Celle Celaluhu Tevbe suresini nazil etti. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Tevbe suresini Medine'de bulunan Müslümanlara okudu. Orada geçen hükümleri onlara açıkladı. Ardından Hazreti Ali yanına çağırdı ve ona bir vazife verdi. Ey Ali, git yolda Ebu Bekir'e yetiş ve ona insanların Mina'da toplandığı bir anda onlara Tövbe suresini oku. Orada geçen hükümleri onlara açıkla. Çünkü Tövbe suresi ilk ayetler hac ile ilgiliydi. Müşriklerin bundan sonra hac edip etmeyeceğiyle ilgili hükümler barındırıyordu. Hazreti Ebu Hazreti Ali radıyallahu anh vakit kaybetmeden yola çıktı. Yolda Hazreti Ebubekir'e yetişti ve durumu ona açıkladı. Beraber Mekke'ye gittiler. İnsanlar Mina'da toplandıkları bir vakit Hazreti Ali Çıkıp onlara bir hutbe okudu ve hutbesinde Tövbe suresinin ayetlerini açıkladı. Orada geçen hükümleri açıkladı. Orada geçen hükümler kısacası şunlardı. Bundan sonra hiçbir müşrik Kabe'yi tavaf edip haccı olmayacak. Bundan sonra Kabe, Beytullah, Allah'ın o mukaddes evi çıplak olarak uygunsuz bir vaziyette tavaf edilmeyecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile müşrikler arasındaki anlaşma, anlaşma müddetince devam edecek. Müddeti belirlenmeyen anlaşmalar ise dört ay süre tanınacak. Hazreti Ali bunları insanlara açıkladı. Ve artık bundan sonra hiçbir müşrik Kabe'yi tavaf etmeyecek. Kabe artık uygunsuz bir şekilde tavaf edilmeyecek. Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir'le beraber hac ibadetlerini bitirdikten sonra Medine'ye döndüler. Değerli kardeşlerim, hicretin onuncu yılı. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam birçok kabileye davetçi göndermiş, mektuplar göndermiş ve neticede birçok insan Müslüman olmuş. İslam dini her gün hızla yayılıyor. Yeni kabileler Müslüman oluyorlar. Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam yeni Müslüman olan kabilelere valiler gönderiyordu. Bu valiler o kabileye gider, onların durumlarını idare eder, onlara Kur'an'ı öğretir, İslam'ın ahkamları öğretirdi. Ve zekatlarını toplayıp Medine'ye gönderirdi. Yani bu valiler hem valilik yapıyorlar, hem öğretmenlik yapıyorlar, aynı zamanda zekar, zekat memurudular. Zekat Allah Celle Celaluhu'nun zenginlerin malına koyduğu fakirlerin hakkıydı. Bu zekat memurları vakit gelince insanların zekatlarını toplar, Efendimiz'e gönderir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu zekatı fakirlere, muhtaçlara dağıtırdı. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderdi. Muaz bin Cebel hem valilik yapacak hem onların arasında çıkacak anlaşmazlıklarda kadı olacak, yani hakimlik yapacak.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu göndermeden, onu yolcu etmeden önce ona şöyle sordu. Ey Muaz, sen oraya gideceksin. İnsanlar kendi davalarını sana getirecekler. Sen onlar arasında nasıl hüküm vereceksin? Vahiy ile yetişen, büyüyen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesinde gelişen Muaz bin Cebel şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben Allah'ın yüce kitabı Kur'an'la hükmedeceğim. Oraya bakacağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu. Ya orada hükmünü bulamazsan? O zaman Muaz bin Cebel şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, sizin sünnetinizle hükmedeceğim. Sizin sünnetinize bakacağım. Peki orada da bulamazsan, o zaman kendi içtihadımla, Kur'an ve sünnet ışığında kendi içtihadımla hükmedeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna çok sevindi ve Allah'a hamdü senada bulundu. Hicretin onuncu yılıydı değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'yi Yemen tarafında bulunan Mezhiç kabilesine göndermek istiyordu. Onun komutasına üç yüz süvari verdi. Ve ey Ali, Mezhiç kabilesine git. Orada bulunan insanları İslam'a davet et. Hazreti Ali, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu emri üzere hemen yola çıktı. Mezhiç kabilesine vardı. Onları güzel bir şekilde İslam'a davet etti. Onlar önce karşı çıktılar. Kısa bir süre sonra teslim oldular, Müslüman oldular. Hazreti Ali durumu bir mektupla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mesihçilerin Müslüman olduğunu duyunca sevindi. Çünkü insanlar Müslüman olunca, Allah'ın dinine girince bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için bir sevinç kaynağı olurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mektupla Hazreti Ali'ye cevap verdi. Ey Ali, orada kal, insanlara İslam dinini anlat ve ben Mekke'ye gidip hac yaptığım zaman oraya gelip bize katılırsın. Hazreti Ali, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu emri üzere Mesih kabilesi arasında kaldı ve onları İslam'a davet etti. Onlara İslamiyet'i anlattı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam durmadan insanları İslam dinine davet ediyordu. Ve birçok kabile Müslüman oldu. Hatta Yemen tarafında yaşayan Hristiyanlar da gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a anlaşma yapıyorlar. Yıllık vergi ödeyip bu şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın himayesinde kalıyorlar. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ali Yemen tarafındayken hicretin onuncu yılında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye gidip Kabe'yi tavaf etmek ve haccı olmak istiyordu. Bunun için Medine'nin çevresinde yaşayan Müslümanlara bir haber gönderdi. Mekke'ye gideceğiz. Hac ibadetini yerine getireceğiz. Bunun için Medine'ye geliniz diye bir emir gönderdi. Bunun üzerine Müslümanlar Medine'de toplandılar. Sayıları yüz bini aşıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu yüz bini aşan bu kafileyle beraber Medine'den ayrılıp Mekke'ye doğru yola çıktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin aşağı tarafından Mekke şehrine girdi. Kabe'yi görünce ellerini kaldı, Allah Azze ve Celle'ye duada bulundu. Ya Rabbi, şu Kabe'nin, şu beyt, beytinin şe'nini, hürmetini yücelt diye duada bulundu. Ve ardından kasvası üzerinde, o devesin üzerindeyken yüz yirmi bin aşan Müslümanların hazır bulunduğu anda onlara bir hutbe okudu. Değerli kardeşlerim, bu hutbe o gün orada hazır bulunan Müslümanların şahsında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize, bizden öncekilere, bizden sonrakilere vermiş bir hutbedir. Ve bir bu hutbede İslam'ın birçok hükmü geçiyor. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a hamdü sanada bulunduktan sonra Müslümanlara bir hutbe verdi. Değerli kardeşlerim, bu hutbe hepimizin bilmesi gereken bir hutbedir ve ben burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu değerli hutbesini hepsini okumak istiyorum. Özetleyip geçmek istemiyorum çünkü burada İslam'ın birçok hükmü vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlara hitap ederek şöyle diyor bu hutbesinde. Ey insanlar, sözlerimi iyi dinleyiniz. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra sizinle burada bir daha buluşmayacağım.
İnsanlar, bugünleriniz nasıl mukaddes bir gün ise, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ise, bu şehriniz Mekke nasıl mübarek bir şehir ise, canlarınız, mallarınız, namuslarınız da öyle mukaddestir. Her türlü saldırıdan korunmuştur. Ashabım, yarın Rabbinize kavuşacaksınız. Bugünkü her hal ve hareketinizden muhakkak sorumlu olacaksınız. Sakın benden sonra eski sapıklık, şaşkınlıklara dönüp de birbirinizin boynunu vurmayınız. Bu vasiyetimi burada hazır olanlar olmayanlara bildirsin. Burada hazır olmayan kimse olabilir ki burada hazır olup da işitenden daha iyi anlayarak muhafaza eder. Ashabım, yanında bir emanet bulunan onu sahibine versin. Biliniz ki her çeşit faiz kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Faizcilik Allah'ın emriyle artık yasaktır. Cahiliye devrinde kalma bu çirkin adetin her çeşidi ayağımın altındadır. Kaldırdığım ilk faiz de amcam Abbas bin Abdülmuttalib'in faiz alacağıdır. Cahiliye devrinin bütün kan davaları kaldırılmıştır. İlk kaldırdığım kan davası Abdülmuttalib'in torunu Rebi'a'nın kan davasıdır. Ey insanlar! Şeytan muhakkak ki bugün şu toprağınızda kendisine tapılmaktan ebediyen ümidini kesmiştir. Ama siz bunun dışındaki ufak tefek işlerinizde ona uyacak olursanız bu bile onun hoşuna gidecektir. Bunlardan da dininizi korumak için sakınınız. Ey insanlar! Kadınlarınız hakkında Allah'tan korkunuz. Çünkü siz onları ancak Allah'ın emaneti olarak aldınız. Kendileriyle evlenmeyi de Allah adına emir ve izniyle helal edindiniz. Şüphesiz ki kadınlarınızın üzerin, üzerinde sizin hakkınız, onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin onlar üzerin, üzerindeki hakkınız yuvanızı hiç kimseye çiğnetmemeleridir. İstemediğiniz kimseyi izniniz olmadıkça evinize alırlarsa kendilerini fazla incitmeyecek derecede hafifçe dövüp sakındırabilirsiniz. Onların da sizin üzerinizde hakları memleket geleneğine uygun bir şekilde her çeşit yiyecek ve giyecekleri sağlamaktır. Ey insanlar! Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldıkça yolunuzu şaşırmazsınız. Bunlardan biri Allah'ın yüce kitabı Kur'an, diğeri de sünnetimdir.
Ey insanlar! Sözümü iyice dinleyiniz ve aklınızda iyice tutunuz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir ve böylece tüm Müslümanlar kardeştir. Kişiye kardeşinin malı, kardeşi gönlünden vermedikçe helal olmaz. Kendinize de zulmetmeyiniz. Kendinizin dahi üzerinizde hakkı vardır. Ey insanlar! Şüphesiz ki Allah her hak sahibine hakkını vermiştir. Varis olana vasiyet etmeye gerek yoktur. Çocuk kimin döşeğinde olmuşsa ona aittir. Zina eden kimse için mahrumluk, kısıtlama vardır. Kendisini babasından başkasına ait eden kişi veya kendisi efendisinden başkasına ait gören köle, Allah'ın, meleklerin ve tüm insanların lanetine uğrasın. Allah öylelerin ne tövbelerini, ne adaletlerini, ne de şehadetlerini kabul eder. Ey insanlar! Rabbiniz bir, babanız birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem de topraktandır. Allah katında sizin en kıymetliniz, Allah'ın emirlerini en iyi yerine getiren, yasaklarından da en çok sakınanızdır. Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü ancak takva iledir. Ey insanlar! Yarın ben sizden sorulacağım. Benim hakkımda ne diyeceksiniz? Diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada hazır bulunan insanlara sordu. Bunun üzerine tüm Müslümanlar, Allah'tan bize getirdiklerini bize bildirdin, peygamberlik vazifeni yerine getirdin, bize nasihat ettin diye şehadette bulunacağız dediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab dedi. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mübarek hutbesi bir insanın veda etme konuşması gibiydi. Bu yüzden daha sonraları Müslümanlar bu hutbeye veda hutbesi dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam henüz Mekke'den ayrılmamış. Allah Celle Celaluhu son vahiysini indirdi. Kur'an'ın son vahiy olarak Maide suresinin üçüncü ayetlerini nazil buyurdu. Efendimiz Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu bu ayetlerde şöyle buyuruyordu. Bugün dininizi tamamladım. Üzerinizdeki nimetimi de tamamlayıp din olarak İslamiyet'i seçip kabul ettim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti Müslümanlara okudu ve artık Mekke'de hac farizasını bitirmişti. Medine'ye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döndü. Değerli kardeşlerim, bugün de dersimizin sonuna geldik. Başka bir programda beraber olma umuduyla Allah Celle Celaluhu'ya emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
سيد النبي، حب محمد روحنا حبيب النبي، حب محمد روحنا حبيب النبي.